Dur.
İsmim Abdurrahman Çınar, Mavikentli çiftçiyim. Çiftçilikle uğraşmaktayım. Seralarımızda insanlar düşündüğümüz kadar hayvanlar da düşünüyoruz. Kimyasal kullanmıyoruz ve doğal şartlarda seramızda yuvalamış bir kuş yavrusu görmektesiniz. Bu kuşları ilk yumurta aşamasından itibaren gözlemledik, koruduk. Seramızda yavrulamasını sağladık. Hayvanları seviyoruz, insanları seviyoruz. Kesinlikle doğa sever bir insanız. Bitkilerimizi, hayvanlarımızı koruyoruz. Gördüğünüz gibi bunları her yer beslemekteyim. Suni olarak hayvanın yetemediği yerde koruyoruz.
Nedir bu?
Bu kara tavuk
Kuş türü.
kuş türlerinden kara tavuk kuşu. 3 tane civciv yapmış. Yumurta aşamasından beri seramızda işte kimyasal kullanmadığımız için hayvanlarımız yaşamakta. Bu şekilde.